Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Brezilya çok tartışıldı koronavirüs konusunda. İsterseniz önce koronavirüsü değerlendirelim, daha sonra siyah hayatlar değerlere geçelim. Koronavirüs konusunda Brezilya'nın tutumu, Brezilya Devlet Başkanı Jair Bolsonaro'nun tutumu çok eleştirildi. Hangi yönleriyle eleştirildi ve nasıl tepkiler aldı?
Jair Bolsonaro'nun tutumu aslında ABD'de Trump'ın tutumuna çok paralellik gösteriyor. Hatta Trump'ı biraz örnek aldığı bile söyleniyor. Aynı onun yaptığı gibi buradaki başkan da ilk başından beri ekonomiye önem vererek bu salgının abartıldığını, önemsiz olduğunu, küçük bir gripten ibaret olduğunu söyledi. Ve karantina, sosyal mesafe gibi sağlık uzmanlarının, hatta kendi Sağlık Bakanı'nın önerilerini görmezden geldi. Bunlarla çatışmaya başladı. Bu çizgisinde de ısrarcı, hatta bunu derinleştirerek sürdürmeye devam ediyor. Fakat bu arada Brezilya'da salgın kontrolden çıkmış görünüyor. Vaka sayısına baktığımız zaman 900 bine dayandı. Ölümler de 43 binle şu anda dünyada ikinci sırada. Fakat şöyle bir projeksiyon da yapılıyor. Ağustos'a kadar bu ivme devam ederse, çünkü çıkışta hala salgın Brezilya'da, 100 bine kadar ölüm görülebilir deniyor ki bu Brezilya'yı dünyanın Amerika'dan da kötü bir duruma koyup dünyanın en kötü performans sergileyen virüse karşı ülkelerinden başına getirecektir. Görünen o şu anda.
Bolsonaro baştan beri sürü bağışıklığı politikasını mı savundu?
Sürü bağışıklığından bahsetmedi. Yani sürü bağışıklığı argümanı bile burada Bolsonaro için fazla tıbbi ve uzman görüşü olarak kalıyor. Onun bulunduğu nokta daha çok Brezilyalılara bir şey olmaz, bizim aslında tanıdık olduğumuz kesseler acımaz tarzı çok hamasi bir tutumdu. Birincisi böyleydi. İkincisi de bu işin aslında bir sosyoekonomik tarafı var. Bu biraz sonra gireceğimiz protestolarla da alakalı bir taraf. Salgından en çok etkilenen kesim Bolsonaro'nun seçmen kesimi değil. Bolsonaro'nun seçmeni daha çok orta, üst orta, beyaz ve muhafazakar kesim ve bunların salgına karşı kendini korumaya daha çok imkanı var. Daha çok sosyal mesafe imkanı var, sağlık imkanlarına erişimleri var. Dolayısıyla dertleri daha çok ekonomi kötüye gitmesin. Bolsonaro da bunun peşinde açıkçası. Ve geriye kalan kısmı özellikle işçi sınıfını, fakirleri ve siyahları görmezden gelen ve onların yaşadıklarını görmezden gelen bir tutum içerisinde.
Hastalığın yayılma oranı bu kesimlerde çok daha yüksek sanıyorum ve can kayıpları.
Evet, zaten Amerika'da da aslında bu görülüyor. Irkçılık karşıtı gösterilerle bu salgın birbirinden bağımsız gibi görünse de aslında birbiriyle alakalı konular. Çünkü bir yandan bu salgın yapısal ırkçılığı da gün yüzüne çıkarıyor. Brezilya'da salgından daha çok etkilenen kesimler favelalarda yaşayan, sosyal mesafe imkanı bulunmayan, evinden çalışma imkanı olmayan, düşük gelirli, altta yatan sağlık problemlerinden muzdarip ve daha çok dediğim gibi koyu tenli, siyah Brezilyalılar, Afro-Brezilyalılar ve bunlar genel olarak aslında Brezilya'da tarih boyunca biraz göz ardı edilmiş, sömürülmüş bir kesim olduğu için burada da özellikle böyle bir sağcı yönetim altında da bunun tezahür ettiğini görüyoruz çok ciddi bir şekilde.
Salgın konusunda hem can kayıpları konusunda hem de tepkiler konusunda ırk ve sınıf vurgusu yaptınız. Bu eylemlere nasıl yansıdı daha sonrasındaki ırkçılık eylemlerine? Çünkü Brezilya halkı da sokaklara döküldü. Çok güçlü protesto eylemleri gerçekleştirdi.
Evet, işin ilginç yanı buradaki protestoların başlamasını tetikleyen şey Amerika'daki protestolar oldu. Aslında Brezilya'nın Amerika ile ABD ile benzeşen birçok yanı var. Bu yapısal ırkçılık meselesi de bunlardan bir tanesi. Fakat Brezilya'da şöyle bir görüş de hakim. Burası ırkçı bir ülke değil, herkes birbiriyle karışık iç içe yaşar gibi bir anlatı da söz konusu. Fakat bu gerçeği pek yansıtmıyor. Şöyle bir durum söz konusu. Senede 50-60 bin civarı ortalama cinayetin işlendiği bir ülke Brezilya. Ve burada bundan da, bu güvensizlikten de en çok payını alan genç, erkek ve siyahlar, ya polis şiddetinden ya da kendi yaşadıkları hayatın içerisindeki durumlardan böyle bir duruma giriyorlar. Dolayısıyla Amerika ve buna rağmen aslında Brezilya'da daha bir sessizlik hakim, bir kanıksama durumu hakim. Amerika'daki olaylar bir tetikleme etkisi yarattı ve zaten salgının yönetimine karşı tepkili olan kesimler bu ırkçılığa karşı da sokağa çıkarak güçlü bir ses verdiler ve protestolarını bundan evvel evlerinden, tencere tava üzerinden yapanlar ilk defa Brezilya'da aylardan beri sokak gösterilerine yöneldiler.
Peki sokak gösterileri nasıl devam ediyor? Neler gözlüyorsunuz hem sosyolojik olarak hem de ekonomik olarak, siyasi olarak?
Aslında sokak gösterileri, bu hükümet karşıtı gösteriler nispeten yeni diyebiliriz. Son bir haftadır gerçekleşiyorlar ve hafta sonları oluyor daha çok. Fakat bundan önce sokak gösterileri dediğimiz zaman hükümet destekçileri, Bolsonaro destekçilerinin gösterilerinden bahsetmemiz gerekiyordu. Çünkü insanları, destekçilerini sokağa çıkmaya teşvik eden ve bu karantina önlemlerine karşı olmaya teşvik eden Bolsonaro'ydu. Buna karşı olan kesimler olabildiğince daha çok evlerinde kalıp protestolarını seslendirmeye çalışıyorlardı. Bu bir hafta içerisinde değişmiş görünüyor. Zaten Bolsonaro karşıtı ya da Bolsonaro'nun ve hükümetinin hedef aldığı kesimler, bunlar sınıfsal olarak açıklanabilir, ırksal olarak açıklanabilir, ideolojik ya da çeşitlilik ve azınlık kimliği açısından da açıklanabilir. Bir tehdit görüyorlardı Bolsonaro hükümetinden kendilerine yönelik. Bu salgından önce de protesto eylemleri çok farklı kesimlerde oluyordu. Salgın bir süre bunlara ara verdi. Tekrardan bu protesto eylemleri şimdi sokaklara döndü diyebiliriz. Fakat kısıtlı çevrelerde henüz oluyor. Daha böyle ülke çapına yayılmış değil. Mesela Sao Paulo önemli bir şehirdir. Sao Paulo'nun ana caddesinde çok büyük bir gösteri oldu. Bunun daha büyük bir çevreye yayıldığını gördüğümüz zaman dinamiğin biraz daha değiştiğine dair bir fikir elde edebiliriz.
Peki, Doktor Karabekir Akkoyunlu, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için, gözlemlerinizi, değerlendirmelerinizi paylaştığınız için.
Ben çok teşekkür ederim.